Şeriatın kural koyucusu Şari isminde Allah'tır. Bunu bize tebliğ eden Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatü vesselam. Bunun yazılı nüshası Kur'an'dır. Yaşamak zorunda olanlar da Müslümanlardır. Kahrolsun dediğin zaman kahrolsun Allah demek. Kahrolsun Muhammed demek. Kahrolsun Kur'an demek. Kahrolsun Müslümanlar demek. Biz falanca diziye bakıp da, falanca ülkeye bakıp da şeriatı teraziye koyamayız ki. Bu kadar güzel yaratan bir Allah kanun koyarken mi tökezleyecek? Haşa. İşte biz var olanları da görüyoruz yani. Ceza hukuku caydırıcı olmalı. Kısas diye bir ayetimiz var bizim. Sonunda da diyor ki kısasta hayat vardır. Dişe diş, göze göz, kana kan diyor ayet. Sonunda diyor ki kısasta hayat vardır. La böyle bir şey olabilir mi ya? Vurana vuracaksın diyor ayet. Sonra diyor ki hayat vardır. Neden? Orhan bana öyle bir zarar verdi ki, çok zarar verdi. Onu öldürmek istiyorum. Çok öfkeliyim. Ama şimdi ben Orhan'ı öldürürsem İslam diyor ki o zaman seni de öldüreceğiz. Ha, dur şimdi canım da tatlı. Orhan'a öfkeliyim ama canımı kurtarayım bari. Ellemeyeyim Orhan'a. Bak kısasta hayat var.